Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars'ta bir oyun şey yapacağız. Şimdi açalım. Ender çıktı. Burada böyle bir hesap. Benim bir hesabım var mı? Yani tableti yeniden başlattığım için bu karakterlerim kaldı tek. Bugün sizinle birlikte Byron'u açacağız. Sizinle birlikte açamasam bile açarsam göstereceğim. Şimdi şunu almam gerekiyor. Şunu alars, alırsam aa efsane. Oha, Star hediye çok az kalmış. Neyse, bunu alırsam e, Byron'u alıyorum bugün. Bir de Star hediyesine çok az kalmış. Bonus ödüller. İnşallah yeni seri hemen başlar. Çünkü burada böyle bir kalıyorum. Şey, bir daha şey olmuyor. Neyse inşallah hemen. Şimdi şunların hepsini bir almam gerek. Sonra bunu alacağım. Ve Byron açacağız. Benim elmasım mor ama elmas harcamak istemiyorum. iki yüz beş elmasım kalıyor. Ama elmas şey yapmak istemedim. Ben buradan Byron'u seçiyorum, seçtim. iki yüz yirmi iki. Neyse. Şimdi arkadaşlar biliyor, hepiniz biliyorsunuz ki Brawl Stars oynayanlar böyle Kit'in yeni kostümlü bir oyunu çıktı. Yenilgi falan şeyi var. Şimdi şurada da şey var böyle. Şey var. Ben bunları aldım. Bugün biraz önce şunları aldım hepsini. Biraz önce şimdi biraz şimdi de şunu aldım. Şimdi sizinle birlikte şunu alacağız. Şunu alacağız. Bir de şunu alacağız. Sonra bunu alacağız. Sonra sizinle birlikte şey alacağız. Ee, Byron'ı. Neyse gelin. Oynayıp geliyorum. Yenilmeye gidiyoruz. Kaybettim ya. Bir de Leon üzülüyor. Neyse. Bir yenilgi aldık. Arkadaşlar çevirmemiz gerek geri. Çevirmeliyiz. Şuradan hediye alacağım. Bunu almam gerek. Bir de bunu alıp bunu almam gerek benim. Ama arkadaşlar benim kitim yok. Ama benim şu karakterlerim de yok. Mesela. Benim mesela Edgar'ım yok ama kostümü var mesela.
Bakın şu var. Ama Edgar'ı elmasım yetiyor ama almayacağım. Çünkü yakında açıyorum onu da. Ve Byron alırsam onu açacağım. Mesela bende şey de yok. Mesela Bonnie. Ama bu var. Sonra bir sürü karakter yok olmasına rağmen bende kostümü var bir sürü. Şimdi bu ışık zamanı kazanmak istemiyorum. Şimdi Mortis alacağım ben. Bu sefer güzel oynamalıyım. Burada ben. Burada rakibim. Of ya, Leon Marshall. Neyse, bay bay. Oynayıp geliyorum. Arkadaşlar ben bir şey diyeceğim. Kamerayı açtım. Bok gibi oynuyorum. Arkadaş, arkadaşlar ben gerçekten şey e, kamerayı açtığımda bok gibi oynuyorum. Ama kamerayı kapattım, aşırı oynuyorum. Şimdi bir daha kaybedersek bu. Neyse birazcık bunun son bir hakkımız kaldı. Şimdi kon, son kozumu oynamam gerek. Ücretsiz hediye gelmiş. Hazır. Oynayıp geliyorum. Arkadaşlar ben kit kostümü kaybettim. Mesela şimdi ise bu Byron'ı açacağız. Byron'ı. Neyse açılmaya çalışalım.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Allah Allah. Bir şey kamera açıyorum ya. Sonra şey oynama bitiyor. Ee, neydi? Güzel oynama. Şimdi böyle ben videoyu kapatayım. Byron'a yaklaşsın yani. Şuna gel. Şunu alacağım ya. Şunu aldığımda yok, kapatmayalım. Şimdi diğer maçım. Size kazandığımda göstereceğim. Tek kaybettiğimde değil. Göre. Berabere kaldık. Ben Dynamike oldum. Berabere kaldık. İlk kez aşamalı berabere kaldım. Neyse. Gelmiyor. Çok gıcık olmasın. Görevimiz var mı? Bakalım bakalım bakalım. Ne? Hayır. Ender'le oynamıyorum bu sefer. Savaş. Favori. Ben gözümü kapattım. Tek hesaplaşma olacak kesin. Evet. Anne. Neyse ben oynayıp geliyorum. Arkadaşlar diğer videoya part iki gelecek. Çünkü günlük bu alıp şunu almaya çalışacağım. Byron'a karakter almaya yaklaşınca part iki gelecek. Beklemede kalın. Bay bay.